Belçika Savunma Bakanlığı, X platformunda yaptığı paylaşımda, Belçikalı ilk grubun ABD'nin Kuzey Dakota eyaletindeki GAASI tesislerinde ilk eğitimlerini tamamladığını duyurdu. Bakanlık açıklamasında, Florennes Hava Üssü'nde Belçika MQ-9B SkyGuardian İHA'nın hazırlıklarının tüm hızıyla sürdüğünü belirtti. Kuzey Dakota'daki General Atomics'te aylar süren eğitimin ardından ilk 6 Belçikalı mürettebat eğitimlerinin ilk aşamasını başarıyla tamamladı. Bir sonraki eğitimler ABD'nin Kaliforniya eyaletinde ve Birleşik Krallığın Waddington bölgesinde devam edecek. Belçika, şu anda 4 adet MQ-9B SkyGuardian insansız hava aracı ve 2 yer kontrol istasyonunu, YKI, Florennes'teki ana üslerinde konuşlandırmak için çeşitli altyapı çalışmaları yürütüyor. Bu çalışmalar 4 Temmuz 2022'de başlamıştı ve 2024 yılı içerisinde tamamlanarak İHA'ların üsse konuşlandırılması hedefleniyor. Belçika, 2019 yılında 4 adet MQ-9B SkyGuardian ve ilgili ekipman için sipariş vermişti. ABD tarafından onaylanan bu siparişin ardından, Ağustos 2020'de General Atomics Aeronautical Systems, GAASI, ile İHA'ların üretimini, teslimatını ve entegrasyonunu kapsayan bir sözleşme imzalanmıştı. Aynı şekilde, MQ-9B SkyGuardian tedarik eden Birleşik Krallık ile beraber Belçika, Ağustos 2020'de tedarik edilecek İHA'ların personelinin eğitimi, bakımı, lojistik desteği, eşgüdümlü kullanımı ve kabiliyetlerinin geliştirilmesini kapsayan bir niyet beyanı imzalamıştı. Nisan 2023'te de Belçika ve Birleşik Krallık, MQ-9B SkyGuardian İHA'lar için uluslararası işbirliği programını imzaladı. Belçika Kraliyet Hava Kuvvetleri Komutanı Alex X, anlaşma sonrasında şu açıklamalarda bulundu: Bu anlaşma, İngiltere ile Belçika arasındaki yakın ilişkiyi güçlendiriyor ve Avrupa ile NATO'nun stratejik birliği ve savunmasına yönelik ortak taahhüdümüzü yeniden teyit ediyor. Bu programla birlikte Belçika ve ortakları, Avrupa düzeyinde bir kapasite boşluğunu ortaklaşa doldurma taahhüdünü onaylıyor. Ayrıca bu sistemler yurt güvenliğimize desteği de güçlendirmektedir. MQ-9B Uluslararası İşbirliği Programı Konsorsiyumu, MQ-9B'yi satın almış olan Belçika ve İngiltere ile gözlemci statüsüne sahip Kanada, Litvanya, Danimarka, Norveç, Yunanistan ve Almanya'dan oluşuyor. Program, belgelendirme, eğitim, bakım ve lojistik destek gibi çeşitli alanlarda işbirliğine olanak tanıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.